Rüyamda bana öldüğümü söylüyorlardı. Mezarımın başına kadar geliyorum ama kıyafetlerim yani normal günlük kıyafetlerim. Mezarın yani tam mezar başucunun konduğu yerde oturuyorum ben. Sol tarafta yani kefen değil de beyaz havlu gibi bir şey yanıyor orada.
Hı hı.
Ondan sonra ben de diyorum ki rüyadaki cümle işte. İşte bu azabı kolaylaştıran bir sure vardı. Onu getirin, onu okuyacağım diyorum. Sonra şimdi onu getiremeyiz. Bir an evvel seni defnetmemiz gerekiyor falan diyorlar bana. Sonra uyanıyorum birden.
Sevgili Emin kardeşim, tabii adaşımızsınız. Bu sefer siz dilek tut.
Muhammed Emin bu arada ismim.
Muhammed Emin Bey, buyurun.
Evet.
Bizimki de Muhammed Emin.
Tamam hocam.
Tamam, biz Mehmet Emin diyoruz.
Evet biliyorum, o yüzden söyledim hocam.
Siz bu sefer dilek siz tutun.
O zaman bir dakika, ben arada dilek tutayım, siz rüya yorumlayın.
Şimdi tabii tutun.
<laughs>
Sevgili kardeşim, beklemekte olduğun bir işin çözülecek inşallah.
Buyur hocam.
Ömrünün uzaması ve o duayı bana söyleyin demen ise duandan, dileğinden vazgeçmemen gerektiğini gösteriyor. Ve nasibin inşallah gerçekleşecek. Güzel bir rüyaymış. Böyle bu tür rüyaları görmeyi de Allah herkese nasip etsin.
Peki.